Gel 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 gel.
Kafasını tut aşağı.
Hop.
Mm-hmm. I can't take it.
Ulan çok güzel poz veriyor.
I wish I could get away from here. Never back to this. Mm-hmm. It's all I want to, and also forget about you. 'Cause what you did is not that cool. Mm-hmm.
Kasva. Gel kızım. Koş koş koş. Koş. Koş buraya.
Bunu sen aşağı.
Hop. Bak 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 bak.
Ooh, nah, nah, away.
Hoppa.
Baby, wanna leave, just let me. Mm, nah, nah, away. Want to free myself, not crazy. Mm, nah, nah, away. Baby, wanna leave, just let me. Mm, nah, nah, away. Want to free myself, not crazy.
Ulan!
I can't take it. I wish I could get away from here. Never back to this. Mm-hmm. It's all I want to, and also forget about you.
Nasıl geleceksin acaba?
'Cause what you did is not that cool. Mm-hmm.
Arkadaşlar yirmi dört Aralık Perşembe günü saat bir. Sistem ömrünü tamamlamak üzere. Dün benim doğum günümdü, yirmi üç Aralık. Ee, çok güzel bir tesadüf oldu. Ee, doğum günümde kar yağması ilk defa, otuz sekiz yıllık hayatımda ilk defa e, kar çiğneyerek doğum günümü geçirdim. Bu Karadeniz üzerinden gelen yukarı seviye alçağı, e, Doğu Karadeniz üzerinde nasıl bir etki yaratacağını tahminlerimize söylemiştik. dört yüz metre üstü ciddi bir kar yağışı alacak demiştik. Ee, buradan sıcaklığı gösterebiliriz. Bakın dört yüz metre aşağısında e, yeşillik var. Kar yok. Ama üst seviyelere çıktığı zaman, yukarı yukarı çıktığı zaman ciddi bir şekilde kar birikintisi var. Şahsen aşağıdakilerin yerinde olmak istemezdim. Karadeniz için ilk defa bir tecrübem oldu bu. Ee, tamam, e, hani okumuşluğum vardı, e, teorik olarak vardı ama teorik olarak derlerdi ona. Teknik olarak vardı ama pratikte yoktu diye.
Evet.
Biraz e, tahmin yazarken tecrübe olacak diye söylemiştim zaten. Güzel bir tecrübe oldu. Ya stres atıyorsun. Çok ciddi. Ya anlatamıyorum. Yani ciddi anlamda anlatamıyorum. Bunu sadece yaşayarak, içine çekerek, şu sesi hissederek insanın bütün enerjisini atıyor.
Hani bir çocuk vardı ya, haberleri çıkmıştı. Denizin köpürmesini siz anlayamazsınız. İşte bu. Bu da bizim için ona denk bir şey. Bütün stresimi, enerjimi, kötü enerjimi çekip alıyor benden. Şimdi e, yağışın birikmişliğine bakarsak aşağı yukarı bir otuz santim var. Sen terzisin onu bilirsin.
<laughs> Var.
otuz santim bir birikmişlik var. Ee, bir güzel bir orman manzarası. Doğayla iç içe. Şehrin kırıntılarından uzak. Araba sesi yok. Kavga sesi yok.
Hiç ses yok.
Hiç ses yok. Sadece benim sesim var. Borazan gibi ötüyor. Birazdan e, öyle ufak bir kesit koyacağım zaten. Hani e, benim sesimden kurtulmanız için her tarafı çekebilecek kadar. İstanbul'da kar yağışı gerçekten çok güzel. Yani İstanbul güzel bir şehir. Ama bana ne? Tabii ki öyle değil. İstanbul gerçekten güzel bir şehir ama e, kar yağdığı zaman çok daha bir ayrı güzelliği oluyor. Çünkü neden? İstanbul sürekli gürültülü bir şehir. İşte araçların kornaları, insanların kavgaları, gürültüleri. İstanbul'a ekstrem bir sistem geldiği zaman insanlar araçlarından uzaklaşıyor. İşine gitmeyen gitmiyor. Giden toplu, toplu taşımayı kullanıyor. Yani İstanbul'da bir gürültü kirliliği azalıyor. Ama burası zaten gürültü kirliliği olmayan bir yer. Ya buraya ayrı bir yakıştı. Yani büyük bir ihtimalle bende bağımlılık yapacak. Böyle fırsat bulabilirsem ufak ufak sistemlerde veya böyle ciddi güzel sistemlerde öncesinden birkaç gün öncesinden atlayıp uçağa geleceğim. İnşallah nasip olur da evim biterse bana takılacak arkadaşlarım da olacak. Burada tek başımayım. Sağ olsun eşimle beraber yürüyoruz ama hani bazı yerler vardır ya erkeklerin çıkabileceği, hani hanımların olmayacağı, yani böyle e, sonuçta burası bir doğayla iç içe. Yani ayılar kış uykusunda diye muhabbet var ama buradaki ayıların hiçbiri uyumuyor yani. Geçen gün bundan önceki sistemde gittiğimde kar üzerinde ayı patisi gördüm ya. Yani inşallah yürekli arkadaşlarımla beraber dağların en tepelerine çıkamayacağımız ücralara hiç suratını asma. Şimdi hadi çıkalım desem şuraya gelecek misin benimle?
Ayılar <laughs> erkekleri yemiyor.
<laughs> Ayılar erkekleri yemiyor değil.
Buradan bunu mu çıkardık?
Ayılar erkekleri yemiyor değil. Sonuçta e, tedbirli bir şekilde geleceğiz. Tabii ki e, hayvan, avcılık değil amacımız.
<laughs>
Avcılık değil kesinlikle. Yanlış anlaşılma olmasın ama kendi canımızı e, korumak amacıyla emanetlerimizle geleceğiz buraya. Yani dün kuzenime yalvardım ya. Hadi dedim yukarı çıkalım. Adam ben çıkamam dedi ya yukarı. Arabayla çıkalım abi dedi bana ya. Ya ne arabası kardeşim, araba çıkmaz dedim, çıkar. Ben kaç yıllık şoförüm dedi, çıkamadı ya, kaldı ortada. Hadi dedim ne oldu Okan? Okan. <laughs> Okan seni de meşhur edeceğim Okan. Bana bağırıyor aşağıdan, Ahmet abi gel. Ey Allah'ım yarabbim. Yürek yok yürek. Ama bıkmışlar. Bıkmışlar, o da bir gerçek. Dayımla dün konuşuyorum. iki bin on beş senesinde buraya yüz yirmi santim kar yağmış. Ee, dayımla dün oturup muhabbet ederken dayım diyor ki ya torun sen kafayı mı yedin diyor ya. Ya adam kesiliyor diyor, ne işin var diyor, sıcak gibisi var mı işte. Herkes çok yaşadığından bıkarmış. Biz e, böyle bir kar yağışını çok fazla yaşayamadığımız için bize çok hoş geliyor. Ama yaşayanlar için de bıkkınlık geliyor. Yani bilmiyorum, hayatım boyunca şu manzarayı, ya bir de şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Gözlerinizle gördüğünüzü hiçbir zaman dijital ortama aktaramıyorsunuz. Ne fotoğrafta olsun, ne kamerada olsun. Yani bu videoyu dinlerken benimle burada olmanız lazımdı. Benim anlattıklarımı hissetmeniz için. Yani ben susacaktım, siz susacaktınız. Hep beraber şu sesi dinleyerek yürüyeceğiz. Bu. Olay bu. Forum Atmosfer'den, Forum Atmosfer ailesinden Ahmet Ustaoğlu Kasva. Böyle bir e, güzel anımı size paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Sıkmak istemiyorum. Ee, İnşallah şu K, yağan karın yüzü hürmetine Mevlam İstanbul'da da bize yaşatır bunu. En azından ben seksen iki doğumluyum. seksen yedi kışını çok hatırlamıyorum. Çok böyle hayal meyal hatırlıyorum. beş yaşındaydım o zaman. Ama o hayallerimde kalan e, kar bile çok başkaydı. Umarım kimsenin zararı görmeyecek şekilde güzel bir kar yağışı yakalarız. Ee, söylemeyecektim ama söyleyeyim hemen. Uzun vadeli tahmin.
Söyle söyle.
Orta vadede söyleyecektim. Çok uzun vade olur mu? İki haftası var aşağı yukarı. Yani iki haftaya kadar bir İstanbul'da kar beklentisi e, sağlam görünmüyor. Evet. Hani ocağın ilk haftasını bitirdik. Yani yedi Ocak'tan sonra bir hareketlenme olabilir. Yani e, bir de bir şey daha soracağım. Bilimsel konuşmam mı daha iyi olur? Hani sen de tam bilmiyorsun. Sen sadece bana tarih soruyorsun. Hani Polar Vortex, işte slip falan böyle ya, ya, evet, de, tamam.
<laughs> Hiç girme bence oralara.
E, Kutbi Girdap. Kutup bölgesinde bulunan soğuk.
Kimdi? Biri diyordu ya Trabzon soru işareti, İstanbul soru işareti. <laughs>
Ha o bizim, evet. Trabzon'da bir arkadaş.
O kadar net ol yani.
Trabzon soru işareti.
<laughs> İstanbul soru işareti.
İstanbul soru işareti. Arka sokağını soran var ya. Arka sokağını ya. Adam diyor ki Güller Sokağı'na ne zaman kar gelecek? Üh. Ya bilimsel konuşmak bazı yerlerde oluyor, bazı yerlerde olmuyor. Şimdi öyle bir açıldık ki. Şimdi bilen de bilmeyen de bir yer birilerinden kopya çekip, yani bu işi İngilizce terimlerle, tabii ki doğrusu o, yanlış demiyorum ben. Mesela hep eleştiriyoruz. Televizyonlarda hava durumunda işte Balkanlar üzerine gelecek soğuk yağışlar, alçak basınçlara haber falan filan yani adam. Ama bir jet akımlarından bahsetmezler. Tabii ki teknik bilimleri bileceksin ama insanların anlayacağı şekilde konuşmak bana daha samimi geliyor. Dua ediyorum. İnşallah İstanbul'da da böyle bir güzellik yakalarız. Şimdi sizi biraz doğa ile baş başa Karadeniz müziği <laughs> eşliğinde Serkan abi vuracak beni. Buralardaki birikim daha fazla olmuş bak. Hop. Ne kurban oldum Allah'ım. Bu nasıl bir güzelliktir ya.
Kar yağıyor. Neden mutsuzsun?
Ne sen sor ne ben anlatayım. Şimdi biz karseverler böyle sistem geldiği zaman çocuk gibi heyecanlanırız ya. O gece uyumayız. Bir daha böyle yağışın kara döndüğünü göreceğiz, seyrederiz falan. Bir de bu işin ters tarafı var ya. Sistem şurada bir iki saat sonra Karadeniz'i terk edecek. İki saat sonra şu canım karlar, şu karlar var ya şu karlar. Şu canım karlar var ya. Gözümün içine baka baka eriyecek, eriyecek. Bu da bu işin veda kısmı oluyor işte.